doksan yedi yıl önce okyanus derinliklerinden yükselen bir volkan. Krakatoa'nın küllerinden doğan çocuğu.
Hotel atau dari jasa layanan kayak gini harus.
Hello, Captain.
Yeah, hello, hello. Morning.
What's
Burası Sunda Boğazı. Java ve Sumatra adalarını birbirinden ayıran, aynı zamanda Anak Krakatau'ya ev sahipliği yapan tarihi bir geçit. Bu boğaz, bin sekiz yüz seksen üçte Krakatoa'nın yıkıcı patlamasıyla dünya tarihine kazındı. O günden bu yana doğanın gücü burada her zaman hissediliyor.
You
Üzerinde durduğumuz bu kara parçası, jeolojik açıdan henüz bir bebek sayılır. Dünyanın tarihiyle kıyaslandığında bu topraklar daha yeni doğmuş bir mucize gibi.
Ya, tahunya itu Gunung Krakatau itu meletus di tanggal dua puluh, dua puluh Agustus seribu delapan ratus delapan puluh tiga yang merupakan salah satu letusan Gunung Krakatau yang terbesar yang ada di Indonesia.
Krakatoa, yirmi Ağustos bin sekiz yüz seksen üçte gerçekleşen patlamasıyla Endonezya tarihinin en büyük volkanik felaketlerinden birine sahne oldu. Bu patlama, devasa bir tsunami'ye yol açarak yaklaşık otuz altı bin insanın hayatını kaybetmesine neden oldu.
Jadi membuat tsunami dan menewaskan hampir tiga puluh enam ribu orang jiwa yang meninggal.
Bu patlama o kadar güçlüydü ki açığa çıkan enerji Hiroşima'ya atılan atom bombasının tam on üç bin katına eşdeğerdi. Bu devasa patlama, insanlık tarihinin en gürültülü seslerinden biri olarak kayıtlara geçti. Patlamanın sesi yaklaşık dört bin sekiz yüz kilometre uzaklıktaki Avustralya ve Hint Okyanusu'ndaki Rodrigues Adası'ndan bile duyuldu. Ses dalgaları dünya atmosferini tam yedi kez dolaştı.
Saya pribadi sejarah fenomena yang sangat langka yang ada di dunia atau yang ini terlebih di Indonesia.
Bana göre Krakatoa, dünyada çok nadir görülen tarihi bir fenomen, özellikle de Endonezya için.
Gunung Krakatau itu sangat luar biasa.
Krakatoa gerçekten olağanüstü bir yanardağ.
Jadi menurut kami ini fenomena yang sangat langka dan ini uh, sejarah dan ini khas budaya uh, harta karunnya Indonesia.
Bu yüzden bizim için çok nadir bir doğa olayı, bir tarih ve aynı zamanda Endonezya'nın kültürel hazinesi. Krakatoa, Endonezya'nın altını gibidir, bu yüzden Endonezyalılar için çok değerlidir.
Gunung Krakatau itu uh, emasnya Indonesia, jadi berharga untuk orang-orang Indonesia.
Krakatoa'nın patlaması volkanın büyük bir kısmını havaya uçurdu ve geriye yüz yirmi metre derinliğinde devasa bir kaldera bıraktı. Ancak bu kaldera doğanın kendi döngüsü içinde yeni bir oluşuma zemin hazırladı. Yıllar sonra bu kalderadan Anak Krakatau, yani Krakatoa'nın çocuğu yükseldi. Bugün üzerinde bulunduğumuz Anak Krakatau hala aktif bir volkan olarak varlığını sürdürüyor ve ne zaman patlayacağı bilinmiyor.
Kalau menurut saya pribadi itu ini memiliki makna lebih lebih besar lah, pengaruh lah terhadap global, terhadap penduduk lokal di sini ya.
Krakatoa, bir yanardağdan ziyade daha büyük bir anlama sahip. Hem küresel ölçekte hem de burada yaşayan yerel halk üzerinde büyük bir etkisi var. Çünkü eğer büyük bir patlama olursa bölgedeki insanlar büyük bir korku yaşıyor.
Karena bagaimanapun bila mana erupsi ini terjadi begitu besar, maka warga ini begitu takut.
Daha önce Krakatoa'nın yarattığı tsunami felaketini deneyimledikleri için böyle bir olayın tekrar yaşanabileceği düşüncesi onlara endişe veriyor.
Patlama yalnızca sesiyle değil, yol açtığı yıkımla da unutulmaz bir felakete neden oldu. Devasa tsunamiler oluşturdu ve otuz metreyi aşan dalgalar sonucunda yaklaşık otuz altı bin kişi hayatını kaybetti. Tsunamiler sadece can kaybına değil, büyük bir coğrafi değişime de yol açtı. Sunda Boğazı'ndaki yüz altmış beş köy ve kasaba tamamen yok oldu, birçok yerleşim yeri denizin altında kaldı. Kıyı şeridi haritadan silindi ve patlamanın etkileri bölgenin coğrafyasını kalıcı olarak değiştirdi.
Tabii ki bu olay, burada yaşayan yerel halkı doğrudan etkiledi.
Jelas untuk kejadian tersebut kami penduduk lokal di sini sangat terpengaruh ya, karena perekonomian juga lumayan menurun, wisata mulai yang berkunjung juga berkurang.
Krakatau'nun patlamasıyla birlikte bölgedeki ekonomi ciddi şekilde zarar gördü çünkü turizme gelen ziyaretçi sayısı önemli ölçüde azaldı. Turizme bağımlı olduğumuz için bu durum geçimimizi zorlaştırdı ve biz de alternatif çözümler aramak zorunda kaldık.
Jadi kami paling mengantisipasi ini dengan berkebun. Adapun mengandalkan dengan turis-turis asing, kadang juga, kadang banyak, kadang tidak ada juga.
Tarımla uğraşarak ve farklı işlere yönelerek süreci atlatmaya çalıştık. Yabancı turistler bazen büyük ilgi gösteriyor, bazen ise hiç gelmiyor.
Jadi untuk aktivitas Gunung Krakatau, bila mana sedang erupsi itu kan tidak bisa didaki, bahkan ada larangan emergency danger, tidak, tidak boleh lah.
Bu da bizim için belirsiz bir durum yaratıyor. Krakatau aktif olarak patladığında güvenlik nedeniyle bölgeye giriş tamamen yasaklanıyor ve acil durum ilan ediliyor. Böyle zamanlarda biz de başka turistik noktalara yönelerek ziyaretçilere farklı alternatifler sunmaya çalışıyoruz.
Jadi kita destinasi ke yang lain dulu.
Krakatoa'nın patlaması sadece Endonezya için değil, tüm dünya için doğanın muazzam gücünü ve yıkıcı etkisini gözler önüne seren bir olaydı. Bu tarihi felaket hem volkanoloji biliminin gelişmesine katkı sağladı hem de insanlara doğanın kontrol edilemez olduğunu bir kez daha hatırlattı.